Grup toplantısında size dehşet verici bir belge açıklayacağım değerli arkadaşlar. Yolsuzluğun boyutu o kadar büyük ki İzmir'de de bir operasyon yapıldı değerli arkadaşlar. Savcılık altı Ocak iki bin on dörtte yetkili mahkemeden bir karar alıyor. Arama yapılacak yerler belirleniyor. Şüphelilerin de yakalanması isteniyor. Deliller toplanıyor, bilgiler toplanıyor. Önce bilirkişiye gönderiliyor. Bilirkişi olayları değerlendiriyor, raporunu veriyor. Bunun üzerine savcılık altı Ocak iki bin on dörtte yetkili mahkemeden bir karar alıyor. Arama yapılacak yerler belirleniyor. Şüphelilerin de yakalanması isteniyor. Bu mahkeme kararı gereği yapılmak üzere emniyete gönderiliyor. Sayın Müsteşar Kenan İpek'in benimle görüşmek istediğini iletti. Sözü yürütülen soruşturma evrakına getirip içeriğini sordu. Bunun üzerine bu soruşturmanın derhal durdurulmasını, ilgili Cumhuriyet Savcısının değiştirilmesini istedi. Cevaben kendisine hukuk ve yasalara aykırı bir işlem olmadığını izah etmeme rağmen savcı ısrarcı oldu. Tekrar soruşturmayı durdurmamı, mahkeme kararlarını karakolluktan, kolluktan geri istememi ve Cumhuriyet
Evet, işte bu savcının feryadını şimdi biz de Canlı Gazete'ye alacağız. C H P grubunda Kılıçdaroğlu dile getirdi bu feryadı ve belgeyi gündeme getirdi. Bu öyle bir feryat, öyle bir belge ki aslında hukukun nasıl ayaklar altına alındığını belgeliyor. Feryat eden İzmir Cumhuriyet Başsavcısı. Konu İstanbul'da birisi büyük fırtınalar kopartan, diğeri ise hemen başında durdurulan operasyonların ardından İzmir Başsavcılığı'nın başlattığı bir soruşturma. Soruşturulanlar önemli iş adamları ve biliyorsunuz AK Parti'nin İzmir Belediye Başkan adayı Binali Yıldırım'ın bacanağı. Suçlama rüşvet ve ihaleye fesat karıştırma. Aramalar için mahkeme kararı da alınmış. Savcı işlemleri tamamlayıp evine gidiyor. Sabah operasyon yapılacak. İşte tam o sırada Ankara'dan bir telefon geliyor. Arayan Adalet Bakanlığı'nın yeni atadığı Müsteşar Kenan İpek. İpek başsavcıyı resmen tehdit ediyor. Tehdit edilen başsavcı da yaşadıklarını bir tutanakla yazılı hale getiriyor ve Cumhuriyet tarihine geçecek savcıya baskı girişimini belgeliyor. İşte o utanç belgesi burada elimde aslında bir tutanak olarak e, yayınlanmış durumda. Bunu okuyacağız size.
Tutanaktır diye başlıyor ve Cumhuriyet Başsavcılığımız tarafından çıkar amaçlı suç örgütü kurmak, yönetmek, örgüte üye olmak, rüşvet, ihaleye fesat karıştırma, irtigap, irtikap, nitelikli dolandırıcılık suçlarından yürütülen iki bin on bir on iki bin dört yüz kırk beş sayılı soruşturma evrakı kapsamında Ceza Muhakemeleri Kanunu'nun yüz kırk beş ve yüz kırkıncı maddeleri uyarınca iletişimin denetlenmesi ve teknik araçlarla izleme tedbirine de başvurmak suretiyle soruşturma yapılmış olup alınan bilirkişi raporları sonrasında altı bir iki bin on dört tarihinde yetkili ve görevli mahkemeden arama ve şüphelilerin yakalanması kararı alınmış olup mahkeme tarafından verilen kararlar mesai sonrasına kalmış. Kararların emniyete icra için ve gönderilmesinden sonra altı bir iki bin on dört tarihinde saat on dokuz otuz sekizde evimde bulunduğum sırada müsteşarlık makamından sıfır beş yüz otuz beş yüz yirmi yedi elli bir otuz beş numaralı telefonumu arayan sekreter Sayın Müsteşar Kenan İpek'in benimle görüşmek istediğini iletti. Buraya kadar savcı aslında nasıl hukuki prosedürün rayında gittiğini ve normal işlediğini e, ifade ediyor. Buraya kadar her şey normal. Bu arada tarihe dikkatinizi çekeyim. Tarih altı bir iki bin on dört. Müsteşarın bir Ocak iki bin on dörtte göreve geldiğini hatırlatalım. Yani göreve geldikten beş gün sonra neredeyse ilk iş olarak bir soruşturmayı durdurma talebiyle bir savcıyı arıyor. Devam ediyor başsavcı. Sayın Müsteşar hal hatır sorduktan sonra sözü yürütülen soruşturma evrakına getirip içeriğini sordu. Kendisine kısaca soruşturmayla ilgili bilgi verdim. Bunun üzerine bu soruşturmanın derhal durdurulmasını, ilgili Cumhuriyet Savcısının değiştirilmesini istedi. Makamda beklediğini, sonucun kendisine bildirilmesini istedi. Cevaben kendisine hukuk ve yasalara aykırı bir işlem olmadığını izah etmeme rağmen ısrarcı oldu. dört dakika süren görüşme sonrası tekrar soruşturmayı durdurmamı, mahkeme kararlarını kolluktan geri istememi ve Cumhuriyet Savcısını değiştirmemi ısrarla istedi ve cevap beklediğini belirterek telefonu kapattı. Bu da bu görüşmeden sonra yeniden bir telefon kaydı var. E, çünkü müsteşar talimatı verip hemen gereğinin yapılmasını ve kendisinin tekrar aranmasını istiyor. Ancak savcı bu emre uymuyor. Tekrar arıyor müsteşar. Daha sonra beni tekrar yirmi iki otuz birde aynı şekilde Sayın Müsteşar Bey arayarak ne yaptığımı sordu. Ben de yapılan işlemin hukuk kuralları çerçevesinde olduğunu, herhangi bir müdahaleyi gerektirir, hukuka ya da usule aykırı bir durumun bulunmadığını nezaketle izah etmeye çalışmama rağmen bana hitaben bu cümleler önemli. Bu saatte git Cumhuriyet Savcısını değiştir. Tüm kararları iptal et. Bu soruşturmayı durdur. Bunu yapmazsanız sonuçlarına katlanırsınız diyerek telefonu kapattı.
Cumhuriyet Başsavcılığımızca yapılan işlemlerde hukuka aykırı bir işlem görmediğimden bu talepleri yerine getiremedim. altı bir iki bin on dört günü saat on dokuz otuz sekiz ve yirmi iki otuz birde Sayın Müsteşar Kenan İpek tarafından aranmam sebebiyle aramızda geçen konuşmaları gösterir iş bu tutanak tarafımdan tutularak imza altına alınmıştır. yedi bir iki bin on dört Hüseyin Baş, İzmir Cumhuriyet Başsavcısı. Evet, bu iddianın muhatabı Adalet Bakanlığı Müsteşarı Kenan İpek. İpek bir hukuk adamı, İstanbul Hukuk Fakültesi mezunu ve o koltuğa oturalı henüz beş gün olmuş. Doğal olarak bu belgeyi yayınlamadan önce kendisini aradık. Bir başsavcının tutanak altına aldığı bu görüşmeye ilişkin ne diyeceğini soracaktık. Ancak yanıt alamadık. Müsteşarın toplantıda olduğu cevabını aldık. Ee, bu gerçekten önemli belgenin biraz ayrıntılarına bakmak istiyoruz şimdi. Bugün mecliste de yankılanan bu belge ne anlama geliyor? Hukuki açıdan ve etik açıdan nasıl sonuçlar doğurabilir? Bunları Radikal Gazetesi yazarı Orhan Kemal Cengiz'e soracağız. Sayın Cengiz, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhaba.
Merhabalar. Bir müsteşar bir savcıyı Cumhuriyet Başsavcısını arıyor ve soruşturmayı durdur yoksa senin için sonuçlarına katlanırsın diyor. Bu bir hukukçu olarak size ne anlam ifade ediyor?
Yani bu şu anlama geliyor, hukukun ırzına geçiliyor. Yani bunun başka başka bir e, bir açıklaması yok. on yedi Aralık'tan beri zaten sürekli olarak e, giderek dozu artarak bu devam ediyor. İşte ilk önce polislere el çektirildi. Arkadan savcıya el çektirildi. E, soruşturmanı yürüten savcıların bağlı olduğu öz tehdit edildiğini söyledi. Adli e, kolluk yönetmeliği bir gecede değiştirildi, iptal edildi. Arkasından H S Y K'ya ilişkin e, asla kabul edilebilir bir e, şey olmayan, yani mant- mantıki de hiçbir temelli olmayan bir yasa teklifi getirildi. Onun üzerine büyük gerilimler, kavgalar doğdu. İşte tırlar dur- durduruluyor, arkasından hemen başka bir şey. Ve bütün bunları yaparken hükümetin bir tane bahanesi var. Diyor ki yargıda e, bir cemaat var, onlar yapıyor. Kardeşim o zaman gidersin, e, sen de onlara yönelik ciddi bir soruşturmayı yaparsın, delilleriyle ortaya koyarsın ve bunu yine çözecek olan yargıdır, hukuktur. Ama bu şekilde böyle e, üstü kapalı açık tehdit ederek bu iş olacak o, olması mümkün değil. Kaldı ki zaten apaçık e, tehdit ediyor başbakan dinlediğimiz zaman konuşmalarında.
Evet.
Perde arkasında bunların olduğunu tahmin etmek hiç de zor bir şey değil. Ben eminim çok daha fazlası olmuştur. Burada savcı görevini yapmış bir hukuk adamı olarak diyor ki yani bu bir imdat artık çığlığı. Benim işim yapılamıyor, hukuk askıya alınmış durumda ee, diye son bir not bırakıyor. Yani bu artık e, S O S, yani denizin ortasında kaldık, gemi batıyor e, diye sinyal gönderiyor savcı. Bundan daha başka ne yapabilir?
Bir yaptırımı, bunun yaptırımı nedir?
Yani bu bir
Bir müsteşarın böyle bir telefon konuşup talimatı vermesinin.
yani e, bunun <laughs> yaptırımı normal koşullarda ağır cezada yargılanır o, o müsteşar. Eğer biz hukuku askıya almamış isek, yani sizin savcıya bir kere bir sürü suç var orada. Soruşturmayı engelliyor, tehdit ediyor e, görevli savcıyı, e, pek çok şeyi birden yapıyor. Delilleri karartmaya çalışıyor. Pek çok şeyi birden yapıyor. E, yalnız bu arada benim sesim yankılanıyor.
Ba- bize çok normal geliyor. Ee, aslında kısa bir sizi biraz o zaman tutalım. Size normal gelmesi için arkadaşlarımız ona bakarken H S K ile ilgili görüşlerinizi alacağız.
Tamam.
Yeniden sizinle buluşmak üzere kısa bir ara vereyim. Biz bir yolsuzluk dosyası daha açacağız orada.